Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün hücre bölünmesi, hücre bölünmesinin temel kavramları, süreç artı mitoz bölünmeden bahsedeceğiz. Önce hücre bölünmesinin nasıl bir süreç olduğundan bahsederiz. Her canlı bir veya daha fazla hücreden oluşuyor. Bu hücreler bölünerek yeni hücreleri oluşturuyorlar. Ve bu yaşam döngüsünde büyüme, onarım, üreme gibi hayati işlevleri gerçekleştirebiliyor. Hücre bölünmesinin hızı türler ve dokular arasında tabii farklılık gösterebiliyor. Mesela insan vücudunda ağız içi ve bağırsak epitel hücreleri hızlıca bölünebilirken sinir ve kas hücreleri bölünmüyor genellikle. Karaciğer hücreleri ise yalnızca kayıp meydana geldiğinde bölünebiliyor diyebiliriz. Şimdi bir hücre neden bölünür? Bununla ilgili 3 ana neden üzerinde durabiliriz. Bu birinci nedenimiz hücrenin yüzey hacim oranının bozulması. Yani hücre zarının yüzey alanı artı sitoplazmanın hacminin büyümesi. Şimdi hücre büyüdükçe hacmi yüzey alanından daha hızlı artar. Artık zar sitoplazmayı taşıyamayacak hale gelir. Bu da hücre zarından madde alışverişini zorlaştırır. Bu dengesizliği gidermek için hücre bölünebilir. Bu önemli bir neden. Diğer bir neden çekirdek sitoplazma oranının bozulması. Şimdi hücre o kadar çok büyüyor ki çekirdekle sitoplazma arasındaki mesafe artıyor. Yani oran bozuluyor. Bazı organellere çekirdek yetişip emir verebilirken bazı organellere yetişemeyebiliyor. Haliyle bu da yine bazı metabolik aksaklıklara sebebiyet veriyor. Bundan dolayı da bu da önemli bir neden, çekirdek sitoplazma oranının bozulması. Üçüncü nedenimiz tabii ki hücre bu sinyalleri, yani artık yavaş yavaş bölün yoksa öleceksin sinyalleri verildiği andan itibaren, bölün emri verildiği andan itibaren DNA kendini eşliyor. Bu da hücre bölünmesinin üçüncü nedeni olmuş oluyor diyelim. Şimdi her hücrenin bir döngüsü var. Yani bir hücrenin bölünme sonucu oluşmuş yeni bir hücreden iki yeni hücre oluşuncaya kadar geçen süreçtir hücre döngüsü. Dedik ki her canlıda ve canlının farklı doku hücrelerinde değişiklik gösterebilir. Hücre döngüsünün iki ana evresi var. En uzun evresi interfaz dediğimiz hazırlık evresi ve kısa süren mitotik evre, yani bölünme evresi diyebiliriz. Şimdi interfaz dediğimiz hazırlık evresi hücrenin yaşamsal faaliyetlerini sürdürdüğü, büyüdüğü, bölünme için hazırlık yaptığı evre. Yani hücrenin bir ömrünün %90'ı interfaz evresidir. Geri kalan küçük kısmı da bölünme evresini oluşturuyor. İnterfazı 3 aşamada işliyoruz.
G1 evresi, S evresi ve G2 evresi olmak üzere. G1 evresi hücrenin yaşadığı evre. Dedik ya, metabolik faaliyetler hızlanıyor, işte protein sentezi yapıyor, işte hücre büyüyor, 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 büyüyor ve hücre organellerin sayısında da yine artış oluyor. Artık hücre tehlike çanları çaldığı andan itibaren S evresine giriyor. S evresi de bölün emrinin verildiği evre. Yani hacim yüzey alanının bozulduğu, çekirdek sitoplazma oranının bozulduğu kabul edildiği andan itibaren bölün emri veriliyor ve DNA burada kendini eşliyor S evresinde. Eğer bu bir hayvan hücresi ise sentrozomlar da yine burada S evresinde eşlenebiliyor. Burada DNA'nın eşlenmesinin temel nedeni hücre bölüneceği ve iki yeni hücre oluşacağı için genetik materyalin eşit olarak iki hücreye bölünebilmesi, doğru şekilde aktarılabilmesi sağlanması. G2 evresine geldiğimizde şimdi artık bölün emri verilmiş, bölünecek yani eli mahkum. Burada da artık hazırlıklar var. Yani bölünme için hazırlık yapıyorlar. İşte ne lazım? İşte enzim lazım, protein lazım. İşte çekirdekler belirgin oluyor, çekirdekçikler ayrılıyor, sentrozomlar ikiye bölünüyor. Yavaş yavaş iğ iplikleri organize edilmeye başlanıyor. Çünkü mitoz evresine, yani bölünme evrelerine geçilecek. Şimdi mitotik evrede de mitoz ve sitokinez ya da karyokinez ve sitokinez olmak üzere iki aşamadan oluşuyor. Detaylı olarak incelediğimizde ilk karyokinez, yani çekirdek bölünmesi aşaması var. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz dediğimiz dört ana evreden oluşuyor. Daha sonra sitokinez dediğimiz sitoplazma bölünmesi devam ediyor. Profaz evresinde kromatin iplikler kısalıp kalınlaşıp yoğunlaşıyor ve kromozomları oluşturuyor. Çekirdekçik kayboluyor, çekirdek zarı kayboluyor. Sentrozomlar ve mikrotübüllerden oluşan iğ iplikleri kromozomları zıt kutuplara gitmeye başlıyor. Yani artık iğ iplikleri de yavaş yavaş oluşmaya başlıyor diyebiliriz. Metafaz evresinde kromozomlar hücrenin ekvator dediğimiz orta düzlemine tek sıra halinde diziliyor. Burada kromozomların en net görüldüğü evredir metafaz evresi. Yani burada karyotip oluşturulup kromozom analizleri yapılabiliyor. Anafaz evresine geçtiğimiz zaman kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyor ve zıt kutuplara hareket ediyorlar. Tabi burada kardeş kromatitler birbirine sentromer dediğimiz yapılardan bağlı. Bu sentromerler de bölünüyor ve hücredeki kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkıyor ve her iki kutupta da eşit sayıda kromozoma sahip olmuş oluyor.
Telofaz ve sitokineze geldiğimiz zaman telofazda iki yeni çekirdek oluşuyor. Yani hücreyi iki çekirdekli görebiliyoruz. Tekrar profazın tersi işlemler, yani kromozomlar kromatin ipliklerine dönüşüyor. İşte çekirdekçik tekrar oluşuyor. Çekirdek zarı tekrar oluşuyor. İğ iplikleri yok olmaya, kaybolmaya başlıyor ve daha sonra eğer hayvan hücresi ise boğumlanma gerçekleşiyor ve sitoplazma bu şekilde bölünmüş oluyor. Bitki hücrelerinde de hücre plağı ya da ara plak ya da orta plak dediğimiz plak oluşuyor. Çünkü burada bitki hücrelerinde boğumlanma gerçekleşmiyor. Bunun nedeni selüloz hücre duvarlarının bulunmasından kaynaklanıyor. Şimdi hücre döngüsü tabii çok hızlı bir şekilde anlattık ama bunun tabii bir kontrol mekanizması var. Her şeyin doğru yapılıp yapılmadığını denetleyen kontrol noktaları var. 3 tane kontrol noktamız var. Bunlardan biri G1, diğeri G2, diğeri de M kontrol noktası. Bu noktalar sayesinde hücre döngüsü düzgün ve hatasız bir şekilde ilerlemiş oluyor. G1 kontrol noktasında şimdi hücre bölünecek ya, büyüdü böyle, sitoplazma miktarı arttı. Yeterli büyüklüğe ulaştı mı? Ya da yeterli derecede besin var mı? Ve DNA bu şekilde kontrol ediliyor. G2 kontrol noktasında DNA eşlendi. DNA kendini doğru eşledi mi? Hatalar var mı? Bunlara bakılıyor. Eğer DNA eşlenirken bir hata oluştuysa dur sinyali veriliyor ve bölünme duruyor. Yani hatalı bir DNA'nın yeni bir hücreye kopyalanmasını istemiyoruz. Bundan dolayı burada dur emri veriliyor. Eğer onarılabilecek bir hataysa DNA'nın eşlendikten sonra hatalar onarılıyor ve devam et sinyali verilerek G2 kontrol noktasını geçebiliyor. M kontrol noktası harften de anlayacağımız gibi metafaz evresinde kontrol ediyoruz. Çünkü metafazda önemli olan kardeş kromatitlerin iğ ipliklerine bağlanıp bağlanmadığı kontrol edilir. Çünkü bağlanmadıysa bu bir sıkıntı. Bu sefer anafaz evresinde ayrıldığı zaman kardeş kromatitler bir kutba farklı sayıda, bir kutba farklı sayıda kromozom gidebilir. O yüzden iğ ipliklerinin mutlaka ve mutlaka kromozomlara doğru bir şekilde hepsinin bağlanması gerekiyor. Peki bu kontrol noktaları çalışmazsa ne olur? İşte burada kontrolsüz hücre bölünmesi dediğimiz olay meydana geliyor. Hatalı olsun, hatasız olsun her şekilde hücreler bölünüyor. Kontrol mekanizması tamamen bozuluyor. Sinyallere yanıt verilmiyor. Yani dur sinyaline, devam et sinyaline yanıt verilmiyor ve sürekli olarak bölünüyor. Burada tümör dediğimiz yapılar oluşuyor. Çünkü tümör dediğimiz şey de kontrolsüz hücre bölünmesi sonucu oluşuyor. Genellikle işte bu tümör dediğimiz hücreler bağışıklık sistemi tarafından yok edilse de bazıları bu savunma sistemimizi aşabiliyor. İyi huylu tümörler var, kötü huylu tümörler var. Şimdi oluşan tümörler bulunduğu dokuda kalıyorsa buna iyi huylu diyoruz. Ama oradan bir parça kopup kan yoluyla başka organlara da taşınıyorsa, yani metastaz yapıyorsa o zaman kötü huylu, yani kanser dediğimiz yapılar meydana gelmiş oluyor diyebiliriz. Şimdi bugünkü bölümümüzde hücre bölünmesi nasıl gerçekleştiğini, bu sürecin işte neden bu kadar önemli olduğunu, işte bu hücre bölünme mekanizmasındaki aksaklıkların kanserle ilişkisini, bunlardan bahsettik. Umarım karmaşık gelmemiştir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.